Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Minecraft diyoruz abi. Minecraft'a dedik. Minecraft çok güzel bir oyundur. Bu arada ya da boş ver abi, Minecraft oynamayalım ya. Arkadaşlar bu arada bu siteye dedik. Arkadaşlar 4L'ye Android oyun kulüp yazın. Minecraft yükleyebilirsiniz. Bu iki seriden birini seçeceksiniz. Ben en üsttekini seçin diyorum. Çünkü o daha iyi. Ama isterseniz ha bunu da seçebilirsiniz. Arkadaşlar kısa video oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolar 4 dakika olacak. Yani yarın 4 dakikalık video. Ve bay bay. Yarın izlemeyi unutmayın beni. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Eğer arkadaşlarınız varsa arkadaşlarınız da abone olsun kanalıma. Eğer abone olursa size 6 abone getireyim. Arkadaşlar arkadaşlarınızı bu kanalı tanıtırsanız size 6 abone veriyoruz. 6 abone hediye olacak. Video bitmişti. Yorumlara yazın. Üf ya. Bu video kötü oldu abi. Biz niye kötü video yaptık? Of. Videoyu kapatsam belki like alır ama almaz. Ben biliyorum. Anlayacağını da.